Ah, merhaba canım. Ben Müstesna diye birini arıyorum. Böyle senin boylarında badi badi yürüyen birisi. Buralarda oturuyor dediler de tanıyor musun?
He, Müstesna teyze içeride.
Heh. Burada mı? Ay sürpriz yapalım. Canım. Müstesnacığım. Aa, Aslı Hanımcığım. Canım benim seni almaya geldim. Kalk hazırlan hadi gidiyoruz eve gidiyoruz.
Aslı Hanımcığım, kusura kalmayın ama ben hayatımdan gayet memnunum bak.
Müstesnacığım saçmalama. Seni almaya geldim diyorum. Duymuyor musun, işe geri dönüyorsun. Hadi kalk hazırlan.
Aslı Hanımcığım, kusura kalmayın ama ben yeni bir iş buldum. Yarın gidip başlayacağım.
Aa, <laughs> saçmalama Müstesnacığım. <laughs> Tanımadığım bilmediğim bir yerde çalışacağını gel bizde çalış. Yıllardır birbirimizi tanıyoruz değil mi?
Ha, öyle mi? Birincisi Aslı Hanımcığım, beni siz kovdunuz. Demek ki uzun zamandır çalışmamın, benim sizi tanımamın bir önemi yokmuş. İkincisi de yeni çalışacağım yerde bana daha yüksek maaş verecekler.
Bu hiç önemli değil. Biz sana onların verdiğinin aynısını veririz canım. Hem ne zamandır sana zam filan da yapmamıştık, iyi olur. Geliyorsun değil mi?
Bu teklifi bir düşünüp değerlendirmem gerekiyor Aslı Hanımcığım.
Ay neyi düşüneceksin Müstesnacığım, lütfen dön, lütfen evliliğim, huzurum, mutluluğum her şey buna bağlı, çok önemli, lütfen. Lütfen dön, ne olur ne olur.
Ay tamam, yalvarmayın. Anladım önemli olduğunu. Önemli olmasa burada işiniz ne ki zaten, değil mi? Ama dedim ya, benim bu teklifi bir düşünmem lazım.
Ay Müstesna neyi düşüneceksin hala? Bana bak, eğer gelmezsen bu sinirle gidip bütün hırsımı o eziklerden çıkarırım. Hepsini ezerim ezerim ezerim. Bunu ister misin?
Tövbe yarabbim tövbe. Tamam geliyorum Aslı Hanım. Ay, ama gülmeyin öyle. Sizin için gelmiyorum. O kızlara daha fazla eziyet etmeyesiniz diye onları korumak için geliyorum.
Biliyordum Müstesna. O ezikleri daha fazla ezdirttirmemek için eve döneceğini biliyordum canım. Müstesna. Yani insanlığın ölmediğini ispat ettin bana. Ay bravo sana, bravo. Alkış alkış. <laughs>